Merhaba, filmleri ve dizileri sadece etkileyici yönleri, kendisine hayran bırakan tarafları, görsel efektleri ve müzikleri, belki de bazen psikolojik tarafları, ambiyansları ve içerisinde geçen anlamlı cümlelere duyduğunuz ilgi yüzünden mi izliyorsunuz? Ya da başrol yahut yan karakterler için. Geriye ne kaldı ki diyebilirsiniz. Fakat birçok film ve dizi sadece kitleleri eğlendirmek veya toplumsal meselelere değinmek için tasarlanıp çekilmiyorlar. Filmler Ne Söyler serisinde filmleri, dizileri, animasyon ve animeleri daha önce bakılmamış perspektiflerden inceleyeceğiz ve alt metinlerinde yatan konuların bizleri nerelere götüreceğine bakacağız. İlk bölümde epey tartışmalı, kimilerine göre de son derece önemli ve içerisinde oldukça gizem barındıran birkaç konunun birleşimine odaklanıyoruz. Bunun için Örümcek Adam Evden Uzakta ve X-Men Kıyamet filmlerine bakacağız ve böylece alt metinlerine işlenmiş olaylara temas edeceğiz. En başta Marvel sinematik evreninin en sevilen karakterlerinden biri olan Spider-Man'in serüvenlerinden birine odaklanalım. 2019 yılında çıkan Örümcek Adam Evden Uzakta filmindeki bir karaktere. Bu filmde Peter Parker'ın maceralarını izlerken Quentin Beck'in yani Mysterio'nun kullandığı şaşırtıcı ve sıra dışı bir teknolojiye de tanık oluyoruz. Mysterio'nun kullandığı aslında Bluebeam teknolojisi. Bluebeam teknolojisi filmde Mysterio'nun kahraman görüntüsünü desteklemek için gerçek dünyada anlık ve canlı olarak kullanılan görsel efektlerin arkasındaki sır perdesini oluşturuyor. Aslında Mysterio karakterinin hikayesini ve hayatını incelediğimizde en başında Hollywood'un en iyi özel efekt yapımcılarından birisi olduğunu görüyoruz. Tabii daha sonra hologramlar, drone illüzyonları, karmaşık görsel manipülasyonlar, sahne arkasındaki yazılımlar sayesinde iyilik için canını ortaya koyuyor gibi görünen ama aslında kötü bir karakter olan Mysterio'ya dönüşüyor. Üstelik karakterin işlenişine dikkatli bakıldığında Bluebeam'in gerçek dünyadaki muhtemel etkilerine değinildiği açıkça görünüyor. Filmde Mysterio karakterinin Project Bluebeam'in içerisine aldığı birçok teknolojiyi kullanarak nasıl sahte bir kahramana dönüştüğünü gördükten sonra gerçek dünyada bu tür teknolojilerin nasıl kullanılabileceği konusunda düşünmeden geçemiyoruz. Bu ve benzeri teknolojiler her ne kadar insanlığın yararına ve faydalı işler için kullanılabilirse de madalyonun diğer yüzünde bir kaos yatıyor. Tabii gün geçtikçe özel olarak gelişen ve geliştirilen yapay zeka da Bluebeam teknolojisinin kalbi konumunda. Bahsettiğim şey sahteyi gerçeğinden ayırt edememe konusuyla ilgili. Yani Bluebeam teknolojisi özenle ve detaylı olarak hazırlanmış bir senaryonun birçok teknolojiyle birlikte canlı olarak dünyada sergilenmesi mantığını içeriyor. Tabii bu kadar basit değil. Tüm bunlara birazdan değineceğim ama önce yine bir Marvel filmi olan X-Men Apocalypse yani X-Men Kıyamet filmine bakalım. Bu filmin konusu daha çok En Sabah Nur karakterinin üzerine kurulu. Mutant bir varlık olan En Sabah Nur kendi döneminde tanrısal kabul edilen güçlere sahip bir karakter. Kendi döneminden asırlar sonra yanlışlıkla uyandırıldığı zaman dünyayı yeniden şekillendirmeye çalışıyor. En Sabah Nur aslında gerçek dünyada neredeyse tüm dinlerde ve inanç sistemlerinde geçen, kıyamete yakın çıkması beklenen karanlık bir figürü temsil ediyor. Hristiyanlıkta Antikrist, İslam'da ise Deccal olarak bilinen, insanlığı tamamen saptırmak ve kötülüğün her yere nüfuz etmesini arzulayan şeytani bir gücü. Aslında her iki figür de güçlü, manipülatif ve insanlığın kaderini etkileme iddiasındadır. Ayrıca filmde En Sabah Nur karakteri demin bahsettiğim gibi asırlardır Mısır'da bir piramidin altında uyku halinde kalıyor ve sonra yanlışlıkla uyandırılıyor. İslam'a göre de Deccal asırlardır hayatta olan bir figür. Yani bu detay da birbiriyle örtüşüyor. Üstelik filmdeki karakterin isminin En Sabah Nur olmasıyla karanlık tarafı temsil etmesi arasındaki zıtlık filmin tamamen Deccal güzellemesi yapmasıyla ilgili. Bütün bunların yanı sıra insanlar çoğu zaman büyük bir dönüşüm veya kaos durumunda liderlik edecek güçlü bir figüre ihtiyaç duyarlar. En Sabah Nur ve gerçek dünyadaki adıyla kıyamete yakın bütün inanışlarca çıkması beklenen karanlık güç Deccal bu ihtiyacı temsil ediyorlar. Yani öyle gösteriliyor ve aslında bu bir kodlamadır. Tıpkı sürekli olarak reklamı yapılan güçlü bir ürünün yok satması gibi. Bu verdiğim örnek şu an için anlaşılmayabilir. Çünkü daha vakti değil.
Hep aynı şey. Şimdi de bunlar. Artık taş yok. Artık mızrak yok. Artık oklar yok. Artık kılıç yok. Artık silah yok. Artık sistem yok. Artık yok.
Artık süper güçler yok.
Çok güvenmişler. Aletlerine, makinelerine.
Konuya dönecek olursak filmin kurgusal dünyasında Charles Xavier yani Profesör X mutantları bulmak ve eğitmek için Cerebro adı verilen bir cihaz kullanıyor. Cerebro, dünya genelindeki insanları ve mutantları algılayabilen ve onlarla iletişim kurabilen devasa bir sistem. Bu Profesör X'in mutantları kontrol etme ve onlara rehberlik etme yeteneğini arttırıyor. Gerçek dünyada ise Elon Musk'ın geliştirdiği Neuralink projesi insan beynini bilgisayara doğrudan bağlayarak beyin bilgisayar arayüzü oluşturmayı hedefliyor. Bu teknoloji insan beyninin potansiyelini arttırmayı, hastalıkları tedavi etmeyi ve hatta yapay zeka ile entegrasyonu mümkün kılmayı amaçlıyor. Cerebro ve Neuralink arasında insan zihnini daha fazla güçlendirme ve kontrol etme yeteneğiyle ilgili benzerlikler de bulunuyor. Bu da demek oluyor ki Neuralink teknolojisi ilerleyen zamanlarda herkesin sahip olması gereken bir akıllı telefon gibi ihtiyaç konumuna getirilmek zorunda. Bu konuların birleşiminin bizi getirdiği nokta Project Bluebeam yani Mavi Işın projesi oluyor. Bu olay ilk kez 1990'larda bir komplo teorisi olarak ortaya çıkmıştı. O günlerden bugünlere çok şey değişti. Günümüzde hala gizemli ve dehşet verici yönleriyle insanları meraklandırıyor. Öncelikle Bluebeam teknolojisi nedir ve neleri hedefliyor, bunlara bakalım. Bluebeam, NASA ve Pentagon işbirliği ile Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin ve birçok devletin birleşerek yeni bir dünya düzeni kurmak için ileri teknolojiyi kullanmasıyla büyük bir yanıltma operasyonu planlamasıdır. Peki bu ve anlatacağım birçok gizli bilgiyi gizli olduğu halde nasıl biliyoruz? Çünkü Project Bluebeam 1994 yılında bir araştırmacı gazeteci tarafından ifşa edildi. İfşa edilmesinin hemen ardından bir takım şüpheli ölümler de beraberinde geldi. Bu ölümler Project Bluebeam'in aslında saçma ve imkansız bir komplo teorisi olarak kalması için gizli suikastlar olarak tanımlanabilirdi. Serge Monast ve bir başka gazeteci Project Bluebeam'i araştırıyorlardı ve her ikisi de beklenmedik bir şekilde kalp krizi nedeniyle öldü. Bu ölümler projenin etrafındaki gizem perdesini daha da kalınlaştırdı. Ayrıca Rick Clay adlı bir blogcu ve araştırmacı da benzer bir kaderle karşılaştı. Clay, New Age küreselleşmesi, Bluebeam ve yeni dünya düzeninin diğer yönleri hakkında kapsamlı bir araştırmacı olarak tanınıyordu. Ancak aniden blogu kapatıldı ve intihara teşebbüs ettiği iddia edildi. Ancak yakın çevresi o dönemde Clay'in intihar düşüncesinde olmadığını belirtti. Phil Schneider adlı bir yapısal mühendisin Mavi Işın projesinin merkezinin bulunduğu Dulce üssünde çalıştığı biliniyordu. Ancak evinde ölü bulundu ve resmi raporlarda felç geçirmiş olabileceğinden bahsedilirken daha sonra muhtemelen intihar ettiği sonucuna varıldı. Wikipedia'daki proje hakkındaki girişin silinmesi ve bilgilere erişimin zorlaşması bu konudaki şüpheleri daha da arttırdı. Bu şüpheli ölümler ve büyüyen komplo teorileri Mavi Işın Projesi ve bağlantılı olduğu iddia edilen diğer projeler hakkında daha fazla merak uyandırdı. Günümüzde dünya çapında giderek artan bir şekilde popülerlik kazanan yeni çağ inancı insanlığı radikal değişimlere sürükleyebilecek bir projenin basamaklarından biri olabilir. Bu köklü değişim projesi 4 farklı basamaktan oluşmaktadır. Ancak bu basamaklar sadece bir dünya düzeni değil, aynı zamanda inançları ve insanların dünya görüşlerini değiştirmeyi hedeflemektedir. Mavi Işın Projesi tek bir proje gibi görünse de kendi içerisinde birçok proje ve kısımlardan oluşuyor. Şimdi bu detayları beraber inceleyelim. Project Bluebeam'in ilk ayak sesi nakit paranın ve banka kartlarının tamamen dünyadan kalkması olacaktır. Bluebeam projesinin başlangıcında insanlara depremlerle arkeolojik yeni buluntuların elde edildiği söylenerek din ve tarih üzerinde manipülasyonlar oluşturulacak. Bu da demek oluyor ki ilk kısım yani Project Bluebeam HAARP projesiyle başlatılacak. Stratejik konumlarda yapay olarak tasarlanmış depremler sonrası bilim insanları ve arkeologlar tarafından gömülü olduğu söylenen önemli bulguların ortaya çıkartılması tüm inançların ve dinlerin yanlış olduğunu iddia etmek için kullanılacak. Ortaya çıkan eski bilgiler dünyadaki bütün inançların temellerini kökten çökertecek nitelikte detaylar içerecek. İkinci aşamada ise uydulardan ve karadan yapılan optik hologramlar, lazer görüntüleri ve sonik seslendirme teknolojisi kullanılarak insanlara sahte olduğuna asla inanılmayacak bir illüzyon sergilenecek. Özellikle Hazreti İsa aleyhisselam gibi beklenen dini figürler devasa bir illüzyonla sahte mesih yani deccal olarak gökyüzünden indirilecek ve bununla beraber dünya halklarına inanç manipülasyonu yapılacak. Bu kısımda Pepper's Ghost tekniği bugün bildiğimiz halinden çok daha gelişmiş bir halde illüzyon sergilemek için kullanılacak. Pepper's Ghost tekniği şöyle bir prensibe dayanıyor. İzleyenlerin görebileceği bir yerde cam bir levha veya yansıtıcı bir yüzey bulunur ve arkasında gizlenmiş bir obje veya bir kişi olmalıdır. Ardından gizlenmiş objenin veya kişinin görüntüsü cam levha veya yansıtıcı yüzeye bir açıyla yansıtılır. İzleyiciler cam levha üzerindeki yansıma aracılığıyla bu gizlenmiş objeyi veya kişiyi sanki gerçekmiş gibi görebilirler. Bu gerçeküstü bir etki oluşturur ve izleyicileri çok etkiler. Bunun için dünyadaki bütün insanların her şeyi canlı olarak izlemesi ve görmesi sağlanacak. Aynı zamanda da duyması, izlemeyenlerin bile. Bu noktada doğrudan zihinlere iletilen sonik ses teknolojisi ya da birazdan bahsedeceğim neuralink gibi teknolojiler sayesinde kültürel farklılıklara göre dünya genelinde çeşitli şekillerde projeler sergilenecek. Hologramlar ve lazerler her bir ülkenin inanç ve kültürlerine uygun olarak özelleştirilecek. Yeni sözde tanrının yani Deccal'in sesi her dile ve lehçeye uygun olarak insanların zihinlerine iletilen bir şekilde duyurulacak.
Duyun beni, bu dünyanın sakinleri.
Bu ne böyle?
Size bir mesajım var.
Sanırım bu profesör.
Dünyanın tüm erkek, kadın ve mutantlarına bir mesaj.
Yolunuzu kaybettiniz.
Yolunuzu kaybettiniz.
Ama ben geri döndüm.
Ama ben geri döndüm. Hesaplaşma günü artık geldi. Tüm binalarınız,
Ваши башни и храмы рухнут, na kunakuja pambazuko la ulimwengu mpya.
En büyük güç kimdeyse bu dünya onun olsun.
Üstelik X-Men'deki Cerebro cihazı Rusça bir kelimedir ve anlamı gümüştür. Neden İngilizce'de gümüş anlamına gelen Silver'ı değil de Rusça olan Cerebro ismini kullandılar dersiniz? The Sydney Morning gazetesinin 21 Mart 1983 yılındaki bir haberinde Sovyetlerin gizli olarak üzerinde çalıştığı bir teknolojiden bahsedilmişti. Sovyetler ileri teknolojiye sahip bir işlemci geliştirmiş ve hatta bunu ihraç etmişti. Bu işlemci insan anatomisi, elektromekanik bileşenler, kimyasal ve biyolojik yapılanmalar hakkında bilgiler içeriyordu. Buradaki en önemli husus tüm dünya dilleri ve kültürleriyle ilişkili anlamları da içeren bir programlamaya sahip olmasıydı. 1983 yılında günümüzde Google Translate'in yaptığı teknoloji sizce de şaşırtıcı değil mi? Üçüncü aşamada hologramların yanında özel efektler de kullanılacak. Projenin bu aşamasında Tractor Beams yani çekici ya da emici ışınlar teknolojisi devreye giriyor. Bu teknoloji insanları bölükler halinde göğe çekerek yeni inanç sistemine uymaya zorlayacak. Aynı zamanda dünyanın birçok bölgesinde özel efektler ve hologramlar kullanılarak bu proje desteklenecek. Yani aslında var olmayan insanların göğe çekildiği, insan gözünün kabul edeceği gerçeklik kalitesinde önceden tasarlanmış yüz binlerce görüntü kurgusu gerçek dünyada sahnelenecek. Bu dehşet ve panik halindeki insanların inançlarından vazgeçerek zorla sunulan sahte inanç sistemini kabul etmelerini sağlayacak. Üçüncü aşama bu kadarla sınırlı değil. ELF, VLF ve LF dalgaları aracılığıyla yapılan elektronik telepati insanların beyinlerine doğrudan nüfuz ederek gerçeği sahteden ayırt edilemeyen iç içe yapay düşünceler telkin edecek.
Bu insanlara gelen sahte tanrının kendi ruhuna konuştuğuna inandırmak için kullanılacak ve insanların gerçeklik algılarını değiştirecek potansiyel bir teknolojik manipülasyon olacak. Üstelik bu aşamada kullanılan teknoloji aynı zamanda insanlığın yararı için Elon Musk ve ekibi tarafından özel olarak geliştirilen neuralink projesiyle desteklenecek. Project Bluebeam devreye girene kadar gerçekten de insanlığın yararına işler ve projeler sergileyecek ve böylece herkes neuralink taktıracak. Çünkü o gün geldiğinde herkes neuralink çiplerini kendi rızasıyla, hatta para vererek çoktan taktırmış olmak zorunda. Pek tabii bu bir günde olacak bir şey değil. Tıpkı telefon gibi normalleştikten sonra olmalı. Sonrasında gerçek ve sanal karışımı UFO görülme olayları sahnelenecek. Burada da NASA, Starlink ve benzeri uydu sistemleriyle dronlar masum bir şekilde insanlığın faydası için kullanılacak. Tabii kimler için masum ve hangi insanların faydasına, orasını siz cevaplayın. Son kısımda, yani final sahnesinde ise sahte bir uzaylı istilası sergilenecek. Yaşanan vahşet ve kaosun önüne geçilmesi için dünyadaki bütün devletler güçlerini tek bir devlete devretmeye zorlanacak ve tüm dünyada olağanüstü hal ilan edilerek dünya hükümetlerinin yerini tek bir otoriter rejim alacak. Bu rejim Kudüs merkezli tek bir dünya devleti kurarak Deccal'in dünyanın başına geçmesini sağlayacak. Tabii aslında bütün bu yaşananlar kullanılan teknolojilerdeki en ince detaylara kadar hesaplanmış bilgisayar programları, yazılımlar ve yapay zekanın bir bütün olarak çalışmasıyla mümkün olacak. Deccal sahte bir ilah ve kral olacak ve inançların yanlış anlaşıldığını söyleyecek. Kardeşlerin birbirini vurduğunu, ulusların uluslara savaş açtığını iddia ederek eski dinlerin artık yok edilmesi gerektiğini ve yeni bir inancın benimsenmesinin vaktinin geldiğini beyinlere nüfus ederek söyleyecek.
Haklıydın. Zaman geçiyor. Tanrılara yer yok.
Deccal'in bahsettiği inanç yeni dünya düzeninin tek ve temel inancı olacak. Konuya İslam perspektifinden baktığımızda İslam kaynaklarında Mehdi Aleyhisselam'ın Deccal'in karşısındaki güç olacağı ve ahir zamanda ortaya çıkacağı anlatılıyor. Hüküm süren bozgunculuğu, zulmü, kaosu, fitneyi yani deccaliyet sistemini ortadan kaldıracak olan liderler Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam olacak. Bunun için gerçek İsa ve Mehdi'den önce gelecek olan Deccal'i mükemmele yakın bir illüzyonla her dinde ve inanışta beklenen kurtarıcı olarak gösterecekler.